Çok kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir açış dersimizle birlikteyiz. Bir önceki dersimizde Hüseyni açışın nasıl olduğunu, alternatiflerini, e, bir takım kurallarını dilim döndüğünce anlatmaya gayret göstermiştim. Ve o dersin sonunda da bir dahaki dersimizin muhayyer makamını gördükten sonra muhayyer açış olacağından bahsetmiştim. Ki Türk halk müziğinde Engin Hüseyni ayağı diye e, daha çok isimlendirilir. Engin Hüseyni açışlar. E, içerisinde hatta e, ya bilahire e, bir ders yapar mıyız bilmiyorum ama yine Türk halk müziğinde e, Kerem ayağı diye de bahsedilen e, karcarla karışık e, olan açışları da bu dersin içerisine serpiştirmeye gayret göstereyim. Evet, e, bu derste anlatacağım konuyu tam manasıyla anlayabilmeniz için arkadaşlar e, bu videonun altında linkini vermiş olduğum veya düzenli olarak takip eden arkadaşların e, bir süre önce görmüş olduğu muhayyer makamı e, nasıldır? E, makam derslerim içerisinde işlediğim muhayyer makamını mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Ondan sonra bunu çalışmakta fayda var. Muhayyer makamının genel seyriyle ilgili bilgi sahibi olursak e, bu açışı çok daha rahat yapabiliriz. Evet, elimdeki bağlama e, Si karar çekili ve uzun hava açışlarında dem sesi almak çok önemli düşüncesiyle her ne kadar biz muhayyer makamını e, çalışacak olsak da ben yine abdal düzenine çektim ki orta telden hazır bambamda takılıyken e, rahatlıkla dem alabilelim düşüncesiyle. Şimdi muhayyer makamında ne vardı? İnici bir seyir vardı. Bu en önemli konu. E, güçlü perdemiz aynı zamanda tiz durak olan muhayyer sesiydi. La, yani la kararlı çalışacağız. La, ikinci derece güçlümüz mi. Yani mi'de çok belirgin, Hüseyni makamdaki gibi belirgin bir durum yok. Hani Hüseyni e, açışta neler vardı? İşte Huma kuşu e, gibi, e, ondan sonra ne örnekledik orada? E, iki büyük nimetim var. E, işte Neşet Ertaş'ın e, türküsü gibi bir yığın alternatif var. Fakat e, muhayyer açışlarda e, giriş direkt olarak oktavın daha üzerinde tiz bölgeden giriş yapar. Bu uzun havaların e, sözlerinin girişinde de böyledir. E, açışlarında da böyledir. Onun için ne yapacağız? E, La üzerindeki Hüseyni beşlisini direkt olarak oktava taşıyıp da beşlisini kullanmaya gerek yok ama yani e, notalarla söyleyeyim. Si, do, si, do, re e, bu civardan bir giriş yapacağız. Hemen bir örnekleyelim. Tabii ne yapıyoruz? Bakın sürekli dem alarak ve başlangıçta da dem alarak bir başlangıç yapıyoruz böyle.
Evet. Ya şimdi uzun havalar, açışlar serbest olduğu için o anki duygu e, durumunuza göre, e, ezgi birikiminize göre ve hangi uzun havaya açış yapacaksanız o uzun havanın içerisindeki ezgilerden de böyle birazcık e, ezgi tırtıklayarak e, bu açışları yapmakta fayda var. E, bu çaldığımı üç aşağı beş yukarı e, ara hatlarıyla notalarını da hemen söyleyeyim. Si do, si do, re, si do, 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 si do, do, si do. Bakın bu do, si do derken de hafifçe e, dördüncü parmağımı re'ye çarpıyorum. Do, si do, si do, re, si do, si do, si do, si, re, do, si, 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 do, si, la, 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 do, si, la, la. Si'lerimizi mutlaka e, o iki komalık bemolü tizdekini kullanalım. Si do, re, si do, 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 si do, do, si do, do, si, si, la, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, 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 la. Bakın tiz durakta kaldık. Bu çok önemli. Yeniden o tiz bölgede biraz daha dolaşalım. Sol, la, si, do, do, si, do, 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 si, do, do, si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, re, do, do, si, do, si, si, la, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, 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 sol, la, sol, do, si, si, la, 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 la. Bunlar daha önceden benim böyle planladığım ezgiler değil. Şu anda böyle e, geliyor. Bunlar değişebilir. Seyrin ana hatlarının değişmemesi önemli. Şimdi örneğin e, ne olabilir? İşte daha e, bir önceki derste bir örnek demiştim. Güzel bir uzun hava var. Sana da kalmaz, sana da kalmaz. Yeniden giriş veriyoruz. Güvenme güzelliğe, sana da kalmaz aman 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 aman. Ve yine muhayyer eser e, devam ediyor. Üçüncü mısrası yine tizde.
Sen de benim gibi fani olursun da aman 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 aman. Güvenme, bakın orada ne yaptık? Sol do do, güvenme güzelliğe, sana da kalmaz zaman aman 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 aman. Ve artık tiz bölümü bitirdi. Yavaş yavaş kademeli inecek. Aman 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 oy. Hemen buranın notalarını okuyalım. Çok güzel ezgiler bunlar. Fa sol la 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 si si sol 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 la la fa fa pes fa diyez fa sol sol mi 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 la sol fa mi re. E ne yaptık şimdi? Hani muhayyerde ikinci derece güçlü mi'ydi ama burada hemen kalmıyor. Bakın orada e, daha uzun kalış yapmıyor. La sol fa mi re re do re mi re mi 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 devamında hemen mi'yi güçlendirdi. Bu bölgeyi bir daha anlayalım. Şimdi tizde e, üç mısra dolaştık. Orada daha serbest dolaşımları yapabilirsiniz. Sizin böyle e, zihninizdeki ezgilere uygun. Daha sonra birinci derece güçlü olan muhayyer sesinde kaldı. Sonrasında inişe geçtik. E, Hüseyni'ye doğru. Yani e, Hüseyni üzerinde uşak dörtlüsü yapılmış oldu. Otomatik olarak ne olacak? Neva üzerinde de rast e, beşlisi olmuş oluyor o. La sol fa, fa sol la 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 si si sol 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 la la fa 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 sol sol mi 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 la sol fa mi re do re mi re mi mi ve dem alıyoruz sürekli. Aman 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 diye bakın adım adım yine e, kademeli gidecek. Ne yapmıştı? Şöyle gelmişti. Oy, ben derdimi kime yanam aman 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 aman. Do, re, mi, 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 fa, mi. Artık buradan natürel fa'yı alıyor bakın. Neydi? Muhayyer makamı içerisinde inişte e, sürekli fa diyez kullanmıyor. İnişte fa natürelde kullanıyor demiştik. Çok uygun bir eser bu. Muhayyer makamının içerisinde tam böyle dolu dolu muhayyer makamını izah eden bir eser. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, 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 la, la. Ben derdimi kime yanam aman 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 aman. Ve devamında bakın ne yapacak? Kimim var kime gidem? Do, re, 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 si, do, la, la. Do, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, si, do, si, si, la, la, sol, sol. Yani öyle güzel bir seyir yapıyor ki, yani şu uzun havanın ezgisini adım adım böyle notalarıyla serbest okusak muhayyer makamı için enfes bir seyir olacak bir ezgi yapısına sahip. Bu kadar mutabık olabilir, bu kadar örtüşür. Evet. Ben, ben derdimi kime yanam, aman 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 dedik. Ondan sonra kimim var kime gidem, do re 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 si do la la. Kimim var kime gidem, aman aman, do re mi re re do do re do re do do si si do si si la la sol sol. Bakın rasta rastlı kalmış olduk böylece. Adım adım böyle çargahta çargahlı, segahta segahlı, <laughs> dügahta e, dügahlı böyle ve rasta rast çeşniler gösterdik. Gel burada kaldık solde bakın. Garip anam oy oy mezardaşım. Sol sol do si si do si si la la sol do si si la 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 dedi. Bir kıta bitirdi. Eğer okuyucu ikinci kıtayı okuyacaksa veya siz e, ikinci bir kıta okuyacaksanız yeniden aynı şekilde veya farklı, farklı ezgilerle dolaşabilirsiniz. Bu sefer buradan değil de şöyle dediniz, yeniden giriş verebilirsiniz veya biraz daha uzatabilirsiniz bunu.
Diye girişler. Muhayyer. Muhayyer makamı. Muhayyer aynı zamanda bu tizdeki la sesinin geleneksel Türk musikimizdeki ismi. Farsça bunlar e, isimler. Havada asılı duran demek muhayyer. Evet arkadaşlar, muhayyer açışta böyle. Yani bir uzun hava üzerinden örnek verdim. Ha, e, ne demek bir e, kaçırmayalım. Arada e, Kerem ayağı demiştim. Aslında karciğer makamına karşılık geliyor ama orada e, ne var biliyor musunuz? Böyle neva üzerinde Hicaz e, geçki var. Bazı e, uzun havalar e, olabilir bu şekilde seyreden. Bazı türküler arada ne yaparız? Bundan farklı olarak bakın şöyle. Yani orada seyir esnasında Neva'ya geldikten sonra re mi re sol fa mi re do si do si do si mi re do si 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 la la. Ondan sonra yeniden ama natürel mi'yi alarak la mi re do si si la la diye yeniden tiz verebiliriz. Evet, bunlar hep alternatifler. Bunlar e, en iyi şekilde yapabilmenin ideal yolu şu arkadaşlar. Bolca açıp e, dinlemek. İnternette bir yığın kayıt var açışlarla ilgili. Çok güzel böyle bağlamasına hakim, açışlara hakim insanlar var. Ee, öylesine geniş imkanlara sahip bir e, zaman diliminde yaşıyoruz ki önümüzde mesela yani e, YouTube gibi bir e, derya hazırlanmış. Yani yok yok içerisinde açıyorsunuz. E, normalde arayıp plaklarını bulamayacağınız e, bir yığın böyle sanatçının e, kayıtları, eski kayıtlar, yeni kayıtlar, e, bir yığın doküman var. Bunlardan bolca dinlemek lazım. E, uzun hava açışlarını, farklı uzun havaların açışlarını. E, bunlar da onlardan birisi. Bu da ana hatlarıyla e, muhayyer açış nasıl olur? E, bunları anlatmaya gayret gösterdim. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.